Yami ilk yalanı duyduğunda zihninde bir çan çaldı ve bir daha hiç susmadı. Çünkü babası ne zaman yalan söylese o çan çalıyordu. Başta bunun basit bir kulak çınlaması olduğunu sandı. Fakat zamanla yalanları sezebildiğini fark etti. Büyüdüğünde bu yeteneği kullanıp iyi bir savcı olmayı hayal ediyordu. Ama okul başarısı o kadar düşüktü ki bu hedef giderek uzaklaşıyordu. Ta ki bir sınıf arkadaşı ona yalan tespiti için 100.000 dolar teklif edene kadar. O gün savcı olmaktansa yaşayan bir yalan dedektörü olarak çok daha çabuk para kazanabileceğini anladı. Yıllar sonra Yami biriktirdiği parayla küçük bir dükkan açtı. Herkese göre sıradan bir kahveciydi ama içeride gizli bir kapı bulunuyordu. O kapının ardında Yami'nin özel müşteri odası vardı. O gün zengin bir kadının kuzeni kılığına girmişti. Kadının yeni sevgilisinin karakterini test etmesi gerekiyordu. Yami ilk cümlesini kurduğu anda adamın yüzü gerildi. Adam, bunu söylemesinin doğru olup olmadığını sevgilisine sordu. Kadın da aynı şeyi merak ettiğini belirtince Yami'nin kendinden emin hali onu sevindirdi. Kadın ardından ilişkileriyle ilgili önemli bir soru sordu. Şüphe çekmemek için kuzeninin biraz aceleci biri olduğunu ama iyi niyetle hareket ettiğini söyledi. Adam ciddi şekilde cevap verdi ve Yami'nin zihnindeki çan yine sessiz kaldı. Kadın, sevgilisinin onu gerçekten sevdiğini anlayınca rahatladı. Sonra ne zaman evleneceklerini sordu. Uzun süredir bu anı bekliyordu. Tam o sırada dadı içeri girip içki servisi yaptı. Kadın, "Yakında aile olacağız, tanışın," deyince dadı o kadar gerildi ki bardağı neredeyse düşürüyordu. Adam hemen dadının yanına koştu ama fazla paniklediğini fark edince toparlanıp korktuğu için böyle davrandığını söyledi. Ancak dadının çömelirken karnını koruma refleksi Yami'nin dikkati tekrar çekti. "Sen böyle bir yeteneğe sahip olsaydın, kimi test ederdin?"